Arkadaşlar hepinize merhaba, hoş geldiniz kanalıma. Tek deste halinde yine kolektife açılan bir video olacak. Konumuz ex partner. Ex partnerin gözünde siz bittiniz mi? Size olan güncel enerjisine de tabii ki de bakacağız. Duygularına, düşüncelerine bakacağız. İyice şöyle bir niyetlerinizi alın bakalım. Videolarım, yani tüm içeriklerim benim kanalıma abone olan arkadaşlarım için geçer. Lütfen çok kısa bir <laughs> hareket, abone olmayı unutmayın. Beğeni ve yorum bırakmayı da unutmayın. Şöyle bir bilgi vereyim. Bireysel danışmanlık almak isteyen arkadaşlarım açıklamalarda yazacağım. WhatsApp hattımdan mesaj yoluyla bana ulaşabilirsiniz. Görüşmelerimiz WhatsApp üzerinden görüntülü şekilde oluyor. Yani birbirimizi görür şekliyle. Sizin güveninizi sağlamak adı altında tabii ki. Şöyle bir yapalım bakalım. Ve bir saat şekliyle. Süresi bir saat. Bireysel açılımı. Sizin istediğiniz şekliyle devam ediyoruz. Şöyle bakalım. İyice aklınızdaki kişinin ismini ve doğum tarihini gözünüzün önünden geçirin. <clears throat> Evet, hadi bakalım başlıyorum. Ve soruyorum, diyorum ki ex partnere, onun gözünde bittiniz mi? Kılıç Kralı ile açıyorum. Şimdi Kılıç Kralı ne demek? Aslında iş hayatı hakkında severim ben. Yani iş hayatı hakkında işte kararlıdır, disiplinlidir, tuttuğunu koparır. Ama aşk konusunda çok sınırları olan ve bu sınırlara bir başkasını değil, aile fertlerini bile sokmayan biridir. Yani istediğini alır ama kişiyi sınırlı tutar. Bakacağız tabii ki. Ne dedik? Onun gözünde bittiniz mi? Güncel enerjisini alalım. Ve ne olacak diyelim. Süreciniz neyi gösterecek? Sonuç. Şimdi şöyle söyleyelim. Yani aslında bu ilişki Okkalı bir bitiş olmuş. Yani tamamen ölüm kartım var burada. Tamamen bir bitiş yaşanmış ve kule kartım var. İlişki artık stabil giden bir durumda. Bunu istemiyor ilişki arkadaşlar. Yani şöyle söyleyelim. Kişinin değişmesi ve bu ilişkinin artık bir level atlaması lazım. Döngüsel halinde bu ilişki artık yürütülemez diyor. Bakın, yürütülemez. Başlıyorum ben o halde. Şimdi şöyle söyleyelim. Onun gözünde bittiniz mi? Hayır, bitmediniz. <laughs> Bitmediniz. Şimdi şöyle söyleyelim. Diyor ki evet ben sende diyor sınırlı bir iletişimi tutuyorum. Yani şu anda ilişkide at koşturuyor yani. Diyor ki benim dediğim olacak ve ben bu ilişkiyi devam ettirirsem ettireceğim. Senin düşüncelerin beni ilgilendirmiyor dediği bir narsistlik peşinde. Çok haklısınız, çok narsist. Ama şöyle söyleyelim. Diyor ki son 3 günden beri diyor seni diyor bir yoklamak istiyorum. Yani seni diyor merak ediyorum. Neredesin, kiminlesin, ne yapıyorsun? Duygularım benimle diyor devam ediyor mu? Bakın onun bakın. Şimdi bir tarafta kılıç kralım var burada. Yani duygusal değildir, mantık odaklıdır. Tuttuğunu koparır fakat sınırlı bir hayatında sınırlı kendisini tuttuğu için bir başkasını alma olasılığı da yoktur. Siz onun gözünde çok duygusalsınız. Yani duygusal beklentileriniz onun gözünde çok fazla. Şimdi bu kişi bunu kaldıramıyor. Birincisi. Evet diyor, seni şu anda diyor merak ediyorum. Bittiğimizi düşünmüyorum. Hatta bir eylemle size kapılarını açabilir. Fakat şimdi şöyle bir baktığım zaman burada kupa dörtlüm var. Gel gelelim. Bu kadar aslında size yönelik şefkatli davransa da ilişkide sınırlı tutuyor. Evet. Ama diyor ki ben diyor senin duygusal beklentilerini karşılayamıyorum. Çünkü sen diyor çok duygusal ve diyor benden benim sana veremeyeceğim beklentileri diyor benden istiyorsun. Bakın sizi sorumlu tutuyor. İlişkide sizin bir suçunuz, bir günahınız olmamasına rağmen kişi diyor ki beni tanıyorsun. Ve benden senin istediğin beklentileri sana sunmamı bekliyorsun. Kişi de buna öfkeleniyor. Yani biriniz A'ken <coughs> çok pardon, biriniz Z. O yüzden aslında onun gözünde bitmediniz. Sadece kişi kendi dediği ve kendi ilişkide at koşturması sebebiyle bunu gurur meselesi haline getiriyor.
Güncel enerjisinde şimdi şöyle söylüyor. Diyor ki evet aslında bizim ilişkimiz diyor bitmeli. Yani evet senden aslında vazgeçemiyorum ama diyor bizim ilişkimiz diyor bitmeli. Yani neden? Çünkü ilişki döngüsel halde sen bunu yapacaksın, işte ben bunu bekliyorum, lütfen daha dikkatli ol davranışlarına yönelik dediğiniz konulara yönelik kişi diyor ki ben böyleyim. Yani her ne kadar işi aslında alttan size yönelik tamam yapacağım, edeceğim dese de kişi bunu yapamıyor. Ona göre aslında bitmeli ama bitiremiyor kişi, öyle söyleyelim. Ve şöyle söylüyor güncel enerjisi birlikte geçirdiğiniz güzel günlere dayalı, sizi böyle bir hayli aklından geçirdiğini söylüyor. Fakat size duygusal olarak kendini bastırdığı bir güncel enerjide. Yani duygusal olarak yani aslında duygusal hanesi pek yok ama duygu hanesinde size yönelik kendini bastırdığı bir enerji içinde ve şöyle söylüyor, diyor ki benden istediğim beklentileri sana veremediğimi gördüğün halde diyor beni zorluyorsun. Bakın kupa onlusunu veriyorsunuz arkadaşlar. Diyor ki biz kavga ediyoruz seninle. Kavga da ediyoruz, güzel vakitler de geçiriyoruz. Siz de diyorsunuz ki artık ipin ucu koştu, bana güzel bir teklifle, bir evlilik teklifi, bir nişan, bir aileler tanışsın dediğiniz konulara yönelik kişi hayır diyor. Bakın son derece hayır. Şimdi diyeceksiniz ki yani ne olacak, nereye gidecek? Bakın şöyle söyleyelim. Kişi değişmeden burası açılmayacak. Yani kişi sizin istediğiniz beklentili karşılayacak insan olana kadar bu kişi bu taraf açılmayacak. Döngüsel halinde siz devam edeceksiniz. O yüzden şöyle söyleyelim. Güncel enerjisine baktığım zaman her ne kadar aslında kopuk, iletişimsizlik, çok soğuk bir enerji, durağan bir enerji olsa da kişi bir adımla sizin gönlünüzü alabilir. Bakın burada okey, burada hiçbir konu yok. Fakat diyor ki benden de çok bir beklentin olmasın. Çünkü sana diyor bunu veremiyorum. Senin istediğin organizasyonları sana verebilecek bir gücüm ve verebilecek hayatımda seni diyor önceliğe diyor tutamıyorum. Neyi önceliğe tutuyor? Soracaksınız. Kariyer hayatı. Bakın Kılıç Kralı kariyer hayatıyla alakalı çok iyi. Kararlıdır, istikrarlıdır, iyi para kazanır. Kendini geliştirmiştir. Çok iyidir. Ama aşk hayatı hakkında diyor ki benim önceliklerim arasında şu anda diyor sen yoksun. Yani benim önceliğim sen değilsin. Benim önceliğim kariyer hayatım, para kazanmak.
Kariyer hayatımı yükseltmek, güzel paralar kazanmak şekliyle sizin beklentilerinizi burada direktman kapatıyor. O yüzden aslında sonuç kartı siz geldiniz yani bu aslında ilişkide sadece beklentiniz şefkat ve dürüstlük. Kişi bunu sağlayamıyor. O yüzden şöyle diyelim, güncel enerjisini anlattığıma göre neler olacak bu sonraki süreçte? Şimdi şöyle söyleyelim. Beklentileriniz yüksek olduğu için kişi şunu söylüyor. Diyor ki evet ben veremiyorum ama şöyle size bir zeytin dalı uzatmakla birlikte, ilişkinize yönelik sizin gönlünüzü almakla birlikte tekrardan bir barışmayı, tekrardan aslında bu ilişkinin havaya kalkma olasılığı yüksek gibi görünüyor fakat eski ilişki gibi değil. Yani şöyle söyleyelim. Ya siz beklentilerinizi azaltacaksınız ya da kişi değişecek. Yani iki konudan bir tanesi olmak zorunda. Çünkü bakın kule kartım, ölüm kartım var, kupa dörtlüsü var ve kılıç kralım var. Bakın bunlar ne demek? Döngüsel halde ilişkiyi de sayıyorsunuz. Yani bir ileri gitmiyorsunuz. Hep bir olduğunuz yerde kalıyorsunuz. O yüzden aslında ilişki bitmeli. Yani eğer siz burayı kabul etmiyorsanız bu ilişki bitmeli. Ama eğer siz kupa kraliçeleri yani duygusal beklentileri olan kadınlarımız için eğer konuşacaksam siz de eğer bu kadar çok beklentiniz varsa bu kişiden, evlilik, çocuk beklentiniz var ise, bu arada şöyle de olabilir. Bu kişi evlenmiş, boşanmış olabilir. Evliliğe soğuk bakıyor da olabilir. Bunu da söyleyeyim. Siz uyanı alın. Eğer kişi bekarsa zaten anlatıyorum. O yüzden dediğim gibi ya beklentiler birazcık düşmeli. Yani ilişkinin bir ileriye gidebilmesi için sürdürebilmeli. Çünkü birbirinizi yiyorsunuz. Yani senin dediğin mi olacak, benim dediğim mi olacak, benim dediğim olacak, hayır benim dediğim olacak. Ne oluyor? Yani iletişim tıkanıyor. İlerleyemiyorsunuz. O yüzden zor bir süreç. Bu süreçte de aslında karar verilmesi gerektiğini söylüyor kartlarım. Aslında karar bitmeli. Yani sizin beklentilerinizle bu kişinin sınırları apayrı dünyalar. O yüzden aslında ikiniz de birbirinizi alttan almanız ve doğru ortak noktada buluşmanız gerektiğini kartlarım söylüyor. O yüzden şöyle bir yineden toparlayacak olursam ne demiştik burayla alakalı? Evet, bittiniz mi ona göre? Hayır, bitmediniz. Sizi hala merak ediyor ve sizi yüz yüze aslında görmek istediğini çok söylüyor. Ama bu Don Juan enerjisiyle, yani aslında sizin ne istediğinizi, beklentileriniz neler, ne sevip sevmediğiniz değil de seni görmek istiyorum. Ne yapıyorsun, ne ediyorsun? Özlem var bakın burada.
Ve şöyle söylersek, bittiniz mi? Yani güncel enerjisini aldığımda da anlattığım gibi duygusal beklentilerinize karşılık veremediğini çok net bir şekilde söylüyor. Ve zaten bu ilişkinin de ondan dolayı büyük bir hayal kırıklığına ve hüsranla bittiğini söylüyor. Neler olacak da dediğimde de anlattığım gibi aslında iki tarafa da çok bağlı. Geleneksel bir evlilik ve ilişki mi tercih edilecek? Kişi değişip yoksa sizin beklentilerinizi karşılamadığını anladığınız için bu ilişkiyi siz bitirme kararı mı alacaksınız? Aslında kartlarım bu iki insanın çok farklı uçlarda olduğunu söyleyip bitmeli diyor. Fakat kişi ya değişecek ya değişecek yani bu ilişki yürümesi için. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Yeni bir videoda tekrardan görüşmek dileğiyle diliyorum.